Bravo kediler, bravo. Fakirse fakir kalacak. Biz zengindik, daha çok zengin olduk. Onun fakirliği bizi ilgilendirir mi kedi? İlgilendirmez. Bravo. Bize çakalların hastalıkları, fakirlikleri bizi ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Bravo. Al ye. Bravo kedi. Olay bu. Hop, öp, öp, öbürkü yiyor. Geç oraya geç. Al ye. Al ye. Al, kaçırdım bak. Al ye. Bak gene kaçırdım. Evet. Geç oraya geç. Al ye. Hı. Al ye, bravo. Hı. Anne bak, seninle birlikte ben de yiyorum bak. Kuşlar da bekliyor. Ee, gok kur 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 bak. Hı. Hani bravo. Çatı katı vinç sisteminin malzemeleri de eve geldi. Kurulum kaldı. Oldu mu ki de? Onu kurduktan sonra burası iki bin yirmi üç ve ötesine hazır olacak. Bravo kedi. Al ye. Hoppa. Ve çakalların fakirliği bizi ilgilendirmez. Ben biz burada yedek parça da aldık. Sıfır parça da aldık. Yeter ki ustanın dediği olsun. Oldu mu kedi? Bravo. Bizim dediğimizi yapsın. Al ye. Bak gene düşürdün. Al. He, al ye şimdi. He, bravo. Bak orada bak ye. Hmm. Bravo. Isıtılmış taze.